Uzun değil mi kirpikler?
Mahir uyuma numarası mı yapıyorsun sen?
Hayır Canfeza, hiç uyumadım.
Hayır ya, bir ara gerçekten uyudun.
Hayır Canfeza. Eğer uyuduysam kör olayım, tamam? Belki o zaman uyurum bahaneyle.
Niye uyumadın?
Niye uyumadım? Düşün bakalım niye uyumadım? Daha yeni evlendim dün. Hani yarım da olsa. Peri gibi bir kızla. Yanımda uyuyor. Sonuçta ben de insanım, değil mi? Dayanamadım, yumdum gözlerimi diyelim. Evet, neyse. Hazırlan. Çıkalım. Belediyeye mi gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Başlatalım şu nikah işlemlerine.
Tamam. Bir iki saate çıkıyoruz o zaman.
Evet, çıkıyoruz, hadi bakalım.
Tamam.
Afiyet olsun Selim Bey.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Hani? Misafire kahvaltı yok mu görgüsüz? Kahveyle de kahvaltı yapılmaz. Biz çay söyle de içecek Selim.
Bak Kürşat, bunu en son biri daha yaptı. Hiç güzel şeyler olmadı.
<laughs> Ne yaparsın Selim Efendi? Öldürür müsün beni?
Neden olmasın?
Denedin ama olmadı. O kazayı beni öldürmek için yaptın. Hatta emniyet kemerimi bile çözdün ama bak karşındayım işte. Demek ki kısmet değilmiş. Vadem dolmamış. Bence ısrar etme. Hem seninle yapacak işlerimiz var daha.
Biz seninle ortak değiliz. Bunun farkındasın değil mi?
Şu andan itibaren kader ortağımsın Selim. Şu bizim gizemli meşhur Boris'in de maskesi düştü biliyor musun? Raşit Müdür'ün Boris olduğunu biliyorum.
Nasıl? Nasıl öğrendin bunu?
Bizim de kendimize göre bir istihbaratımız var Selim.
Peki. Ne yapacaksın bu bilgiyle? Gidip Mahir'e mi söyleyeceksin?
Mahir'e söylemem bir işe yaramaz. Elimde kanıt yok. Raşit için daha büyük bir ceza düşünüyorum. Ona öyle bir oyun oynayacağım ki bana yaptıklarının hesabını ödeyecek, sıra bende.
Benden ne istiyorsun?
Elinde bana ait belgeler var. Bir yerlerde saklıyor. Onları bulacaksın, beni aklayacaksın. Sütten çıkmış ak kaşık olacağım ben.
Bunu niye yapayım?
Çünkü sen istediğinde ben de. Sen bunu yemiyorsun galiba.
Bana Canfeza'yı mı getireceksin?
Demek Savaş annesine mesaj atmış ha?
Sana da şüpheli geliyor değil mi?
Yani.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu ortadan kaybolanların %90'ı mesajlaşıyor abi. Farkında mısın sen? Kimse kimsenin sesini duymuyor.
Çok tuhaf.
Çünkü neredeyse hepsi büyük ihtimal kendi atmıyor mesajı. Değil mi? Hedef şaşırtıyorlar.
Aynen öyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Belki de Kürşat buralarda. Hiçbir yere gitmedi. Hatta yakınımızda. Ama işte ona ulaşmak için Boris'i bulmamız lazım. Her şey oradan çıkıyor. Boris için de Orhan'a ulaşmak lazım. Ama Orhan'a nasıl ulaşacağız?
Ya ulaşalım, ulaşalım da işte. Herif de bizim gibi komiserdi. İzleyeceğimiz adımları tahmin ediyor yani. Şerefsizi takip aldık, yakalayamadık ki.
E o zaman biz de Orhan'ı kendi ayağıyla bize gelecek şekle sokarız.
Nasıl yani?
Oğlum bu adamın derdi pasaport vesaire değil mi? Belgeler falan.
He.
Tamam biz sağlayalım ona bu belgeleri.
Ha, sen. Allah, geliyor bela çiçeği.
Peki bela şey bir görünmüyor bana ama. Senin de hoşuna gidiyor sanki ha?
Aman abicim aman, deli bu kız, deli.
Ben hazırım.
Süper. Evet izninizle biz gidip evleniyoruz.
Günü alınca haber et bana.
Tamam.
Hı, hadi gidelim. Hoşça kalınız efendim.
Çok yakışıyorlar ya.
Çay ısmarlayayım sana.
Ben Ezra nenemle kahvaltı edeceğim. Sen de erkeklerle takıl.
Yok yani kız beni yer abi ya. Kız cadı yani, bu kız beni çiğ çiğ yer.
Ana!
Alık mısın sen? Ödümü kopardın.
Bomba bir haberle geldim sana.
Hayırlı bir haber olsun Ferman.
Hayır anacığım hayır. Fermanda şer olmaz. Babamın yerini buldum.
Nasıl buldun?
Zekamla. İnternet şubesinden hesabına girdim. Şifreleri var ya bende. Şile'de bir kuyumcudan şirketin kartıyla yüklü bir alışveriş yapmış.
Kuyumcu mu?
He. Canfeza ile Mahir için herhalde. Ya adam düğün yapıyor, düğün. Koskoca Asaf Ağa. Çeyrek altın alacak hali yok ya. Aha. Bütün şanını koymuş ortaya.
Ha, delirdi bu adam.
Evet.
Ben de ona takıldım ya.
Ah Asaf ah. Düşmanımızın kızına bir de anlı şanlı düğün yapmadığı kalmıştı. Peki tam olarak kaldıkları yeri nasıl bulacağız?
Bütün otellere tek tek sorduruyorum. Yakındır bulacağız. Merak etme anacığım. Oğlunun aklı zehir, zehir.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.